Aleykümselam.
Siz nereden? Ben şarap.
Bu yıkım işini yapıyoruz. Hani şöyle söyleyeyim, gerçekten bu binalar çok kötü, göründüğü gibi değil. Hani herkese büyük geçmiş olsun diyelim. Biz binada sadece bir 5-6 direk kestik, çöktü kendiliğinden. Yani diyecek söz bulamıyorum. Kontrollü bir şekilde yıktık yani. Ekibimiz de bu konuda çok güzel. Hani herkes birbirinden haberdar oluyoruz yıkarken. Ama bina çok kötüymüş yani. Biz yıkım yaparken önce binanın içini bir gezeriz. Şöyle mesela bazen Kur'an-ı Kerim oluyor. Şöyle onları alırız sonuçta bizim.
Patlak kolonlar var mı?
Evet.
Onlara bakıyoruz. Yani binayı buradan girdiğinde ortalama şeye yatırmamız lazım. Biz yıkımı yapmadan önce komple kontrollü gezdik arkadaşlar. Nereden gireceğiz? Ön taraftan. İlk üç kolonu kestik. Ondan sonra asansörün perdesine geldik. Asansörün perdesini kesince sağ taraftaki kolona vurunca zaten mal boşa düşmüş oldu. Arkadaşımızı güvenceye aldık sağ tarafa. Sağ tarafa aldıktan sonra kontrollü bir şekilde kesmedik. Vurduk, yatırdık.
Herhangi bir can kaybı var mı peki?
Yok, Allah'a hamdolsun hiçbir şey yok.
Çok şükür.
Çok şükür. Kazasız belasız gitti.
Kontrollü bir şekilde yıkım oldu. Hiçbir sıkıntı
Hamdolsun.
Kontrollü bir şekilde yıktık yani.
yok.
Çünkü bu yıkılırken bu da etkilendi ya.
Etkilenir. Sarsıntıdan etkilenir.